Kargoist sözü yormadanı sunar.
Ali Hocam, herkes kitap tavsiyesi veya belli bir kitap listesi önerisi istiyor. Doğru kitap seçimi nasıl olmalı?
Bir doktor aynı hastalığa duçar olan kişilere hep aynı ilacı yazmaz. O kişinin durumuna göre, hastalığın seyrine göre farklı ilaçlar, onlar için daha yararlı olacak ilaçları seçebilir. Kitap tavsiyesinde bulunan, listeler oluşturan kişiler de o makamda ya da işte o ehliyette olan kişilerin de herkese aynı liste sunması ancak aynı okulun talebeleri için bir müfredat olarak önerilebilir. E, bu durumda bile hocanın kişisel farklılıkları dikkate alarak müfredatta tadilatlar, bireysel tadilatlar yapması gerekir. Birinin seviyesiyle bir öğrencinin seviyesiyle diğer öğrencinin seviyesi aynı olmayabilir. Anlayışı, zekası, derinleşmesi farklı olabilir. Bütün bunları dikkate alarak farklı kitaplarla o rehberliği zenginleştirebilir hoca.
Peki belli bir yayın evi veya yazar takip etmek nasıl olur?
İyi bir yazarın kötü kitapları da olabilir. İyi bir yayın evinin niteliksiz kitapları da olabilir. Dolayısıyla ne bir yazarın ismi ne de bir yayın evinin logosu bütün eserlerinin kefili değildir. Ee, bu yüzden e, bir seçme işlemine tabi tutulması gerekir. Hem yazarların hem yayın evlerinin.
O halde bizi tanıyan, bizi bilen, ihtiyaçlarımızın farkında olan ve kitaplarla da iyi ilişkisi olan insanlarla dostluk kurmak, onların tavsiyelerini mi almak lazım?
Tabii ki rehberlik çok önemli. Ee, siz bir dağa tırmanmak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki benim rehbere ihtiyacım yok. Kendi başıma dağı tırmanırım. Belki tırmanırsınız, belki tırmanamazsınız. Ama şu kesindir ki bir rehberle birlikte tırmandığınız gibi güvenli ve kısa yoldan gidemezsiniz. Daha önce o yolu yürümüş insanların rehberliğinin önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bu rehberliği yapan kişiler de kişinin durumuna göre farklı yollar önerebilirler. Seninle şu yoldan çıkalım denilebilir. Seninle şu yoldan yürüyelim denilebilir.
Kargoist sözü yormadanı sundu.